5-7 Temmuz tarihleri arasında gerçekleşecek olan 663. Kırkpınar Yağlı Güreşleri öncesinde Samsunlu genç güreşçiler Atakum'da ortak antrenman yaptı.
Plaj güreşini Atakum halkına, Karadeniz halkına tanıtmak. Burada ilk kez böyle bir organizasyon düzenleniyor. Böyle bir organizasyon gerçekleştirmek istedik.
Burada 60'ın üzerinde çocuk var. Hepsi lisanslı sporcular. Hem minder güreşlerinde, yani işte olimpik dallarda yapılan modern güreşlerde lisansları var. Hem de geleneksel güreşlerimize lisansları var bu çocuklarımızın. Yöresel maçlarda ya da işte Türkiye şampiyonalarında falan yarışıyorlar bunlar.
Samsun'un farklı ilçelerinden toplam 5 güreş takımından oluşan pehlivanlar Atakum Belediyesi ev sahipliğinde organize edilen programla bir araya gelerek Kırkpınar güreşlerine hazırlanıyor.
Temmuz'un ilk haftasında Kırkpınar var. Oranın öncesinde son antrenmanlarımızı gerçekleştiriyoruz. Kırkpınar'a hazırlıyoruz çocukları.
Ne kadar çok maça çıkarlarsa o kadar çok tecrübe sahibi oluyorlar. Böyle herkesin de gelebileceği bir ortamda biraz daha heyecanlarını yatıştırmak, farklı kişilerle bir araya gelmek. Burada şu an 5 antrenör var. 5 antrenörün çocukları birbirleriyle güreşebiliyorlar. Yani bu da bir güreşin gelişmesi açısından önemli bir şey. Hep aynı kişiyle çalışmak yerine farklı kişilerle çalışıyorlar. Bu kadar çocuğu da bir salona sığdırmamız çok zor. Burası da iyi bir ortam.
Atakum sahilinde güreşe tutuşan genç pehlivanlar bir bir hünerlerini sergilerken antrenörleri ise Atakum Belediye Başkanı Serhat Türkel'e teşekkür etti.
Atakum Belediye Başkanımız Sayın Serhat Türkel'e de bu konuda yardımlarından dolayı, her türlü yardımından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Şu an bu organizasyonun gerçekleşmesinde Atakum Belediyesi'nin çok büyük bir katkısı var. Kendileri sağ olsun bize bu alanı tahsis etti, çadırlarımızı kurdu, sporcularımıza yemek, su ve o tarz elektrik ihtiyaçlarını giderdi. Buradan Atakum Belediye Başkanımız Sayın Serhat Türkel'e çok teşekkür ediyorum. Atakum Belediye Kulüp Başkanımız Ceyhun Ercan'a çok teşekkür ediyorum. Onların da emekleri göz ardı edilemez.